Dizi setinden gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Peki acaba dizinin yeni bölümünde neler yaşanacak?
Hatırlıyor musun? Parktayken bana niye ısıtıcı dağıttığımı sormuştun.
Evet. Sen de annem için demiştin.
Öyle demiştim. Annemi rüyamda üşürken görmüştüm.
Evet, hatırlıyorum.
O rüyada yatağımda uyuyordum. Uyandığımda doğup büyüdüğüm, anılarımla dolu o evin her yerine kar yağıyordu. Masama, odama, mutfağa, mutfak masasında üşüyen annemin üstüne. Annem çok üşüyordu ve ben annemi ısıtamıyordum. Rüyayı çok düşündüm. Önceleri üşüyen hep annem zannediyordum. Şimdi düşünüyorum da o rüyayı gören bendim. Üşüyen bendim. Ben kendimi bildim bileli hep üşüdüm. Kar hep üstüme, sonra içime, iliklerime yağdı. Hiç ısınamadım. İşte bu dağıttığım ısıtıcılarla avuttum hep kendimi. Ama sonra seni buldum. Bana baktığın anlarda hep içim ısındı benim. Ben artık üşümüyorum Gamze. İçim sımsıcak. Ve kalbim bir ömür boyu şimdiki gibi böyle sıcak kalsın istiyorum. Benimle evlenir misin Gamze?
Ömer yeni bölümüyle pazartesi akşamı saat 20'de Star'da. Şimdiden iyi seyirler dileriz.
Dizimiz Ömer her pazartesi Star TV ekranlarında. Hepinizi ekran başına bekliyoruz.